Beyşehir Gölü, Beyşehir Gölü Yeşildağ Kuş Gözetleme yerindeyiz. Güneş batmak üzere. Dağlarımızda halen karlarımız var, yüksek dağlarımızda. Piknik alanı aşağıda. İki araba var. Yani bayağı bir piknik alanı var. Türkiye'nin en güzel, en temiz göllerinin birisinin videosunu çekiyoruz. altı yüz kilometre kare içilebilir suya sahip Beyşehir Gölü, Beyşehir ilçesi karşıda. Gölün batı tarafındayız. Harika bir manzaramız var. Rüzgar panellerimiz karşıda. Beyşehir'e geldiğiniz zaman buraya uğramanızı Yeşildağ Kuş Merkezi Google'dan gelebilirsiniz. Yaklaşık Beyşehir'e yarım saat mesafede. Ay dedemiz bize eşlik ediyor. üç Mayıs iki bin yirmi üç.